Ama bak şimdi bazı kulüplerde profesyonellik var.
En azından
Engin de bunu bilir. Abi, kilona bakacaksın. Sen de bunu tolere ederse öbür adamda da bunu tolere etmesi lazım. O zaman adama sorarlar, hayırdır ya En-Nesyri'nin fazla kilosu yok mu? Sen Maximin demeyecek mi? Bu adam davlumbaz gibi oldu, sen benim 300 gram fazlan var diye benimle şiirleştin diye. Öyle değil Oğuz, bir takım yönetiyorsun.
Olabilir.
Yani birini mutlu ederken herkesi mutlu etmen lazım.
kolay değil.
Takıma fitneyi fesadı koymaman lazım. Bak bakıyorsun. Geldiği günden beri İsmail Yüksek'i bitirdi. Djiku'yu bitirdi.
Cenk'i bitirdi.
Oğuz Aydın'ı bitirdi. Cenk Tosun'u niye göndermediniz adam yumruk yedi diye. Bakın bu adam geldiğinden beri bir deri bir kemik mermi gibi girdiği zaman gol de attı. İçerideki maçlarda da oldu. Peki bu adamı neden göndermedin? Yani ister istemez Cenk'in takımın içinde arkadaşları vardır. Bunlar söyleniyor. Ona morali bozuyor. Doğru diyorsun ya, işte orada 20 milyon euro bonservis verilmiş oyuncu varken seni mi kullanacak da? İlla ki bunlar oluyordur. Biz de oralardan geliyoruz. Ben mesela Cenk'in yerinde olsam şu an Fenerbahçe kulübü yanmıştı içeriden. Alev almıştık yani.
Cenk girmiyor çok topa
Görüyorsun değil mi kanka derdim Engin hemen kulübede. Kanka görüyorsun değil mi? Bak 750 kilo En-Nesyri alıyor, bizi yine oyuna almıyor. Madem almayacaktı kanka, bunlar beni niye yollamıyor?
Niye göndermedi?
Futbol hayatımı bitirecekler diye söyleniyor Engin'e. Sonra Engin oyuna, İrfan Can, pardon özür dilerim. Engin oyuna giriyor. Sonra havaya bakıyor. Ha, niye? Çünkü kulübede başardı çocuğu. Orada dert dinliyor Engin. Engin dert dinliyor. Öbürü rahat çünkü zaten girmiyor.